Şimdi gelelim render ayarlamına. Şu pencereyi açtım. Bakın bunu zaten beraber yapmıştık. Şöyle hareket ettiriyorum. Bu şekilde oluşturmuştuk. Şimdi bakın hemen şuradaki kırmızı işarete dikkati çekeyim. Bu sadece editör, yani burada görünmemesi için, altındaki render için, şu ikili olanlardan bahsediyorum. Altındaki render için render bu gri olunca render'da gösterilecek demek. Eğer bunu kırmızı yaparsam render'da ışık çıkmaz. Gelelim şimdi render ayarları. Hemen şu üçüncü buton render için olan bölümde. Tıklıyorum ve şu pencereyi açtım. Bakın burada neler var. İki kategori ayrılmış. Birincisi burada liste, ikincisi bu listenin alt opsiyonları. Hemen gelelim output, yani çıktı ayarlarına. Burada preset, buranın çözünürlüğünü vermiş bana. üç yüz yirmi iki yüz kırk. Ben yine bunu istediğim ölçüde ayarlayabilirim. Resolution yine çözünürlük bu da. Bunu da artık hangisini istersem onu yapabilirim. Film aspect bu da, e, dört bölü üç, yani benim yatay ve dikey oranlarım. Gelelim bir de şurada bakın küçük bir buton var. Buraya tıkladığımda screen neye göre olacak? Burada zaten otomatik default olarak bazı sayılar verilmiş. İstersem buradan da seçebilirim. Veya web için kullanılanlar, film veya video için kullanılanlar. Mesela geldim, ne diyeyim, H D T V mesela. H D T V için olanlar neler? bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel ayarı var. Resolution yetmiş iki. Bu radyusu bir nokta yedi yüz yetmiş sekiz. Yani yatayın dikey olan oranı. Ve frame rate de yirmi dokuz nokta doksan yedi. Bunu tabi isterseniz siz değiştirebilirsiniz. Şu an bizim kullandığımızda proje ayarları otuz frame'e bir second düşüyordu. Yani otuz frame için bir saniye geçiyordu. Yine burada frame range ne olacak? Nereden nereye bu render yapılacak? From sıfırdan to mesela kaça kadar yapmıştık? yetmişe kadar. birden yetmişe kadar yapılacak. Frame step kaçar kaçar artacak. Yani bir bir geçiyor. sıfır, bir, iki, üç, yetmiş bir tane var. İstersem ikişer ikişer geçsin diyebilirim. Daha hızlı olması açısından olabilir. Bu şekilde ayarlamaları yapabilirim. Artı olarak üzerlerinde kendim oynayabilirim. Mesela bin dokuz yüz yirmi değil de bin seksene, buna da bin dokuz yüz yirmi diyorum. Bakın bunu yaptığım an burada benim ekranım bu hale alacaktır. Şu kenarlarda grileri render almıyordu hatırlarsınız. Sadece şu alanı render alıyor.
Bakın bu şekilde. Bunları ayarladık. Veya şuradan bunu piksel değil de santimetre, milimetre, inç olarak artık hangisini kullanacaksanız bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Piksel inç bu oranı da değiştirebilirsiniz. Piksel santim yapabilirsiniz. Yine buradaki ratioyu da oranı da kendiniz değiştirebilirsiniz burada belirli olan ölçülerden. Geldim diğer kategoriye. Save. Save yani nasıl kaydolacak, nereye kaydolacak, hangi formatta kaydolacak gibi. Save kaydolsun mu? Bu genelde zaten aktif olarak durur. Nereye kaydolacak? Bunu buradan tıklayarak bilgisayarınıza bir klasör seçebilirsiniz. Formatını buradan değiştirebilirsiniz. Şuraları geçiyorum. Image Color profilini buradan değiştirebilirsiniz. Şu an R G B yani Red Green Blue olarak yapılmış. Alpha Channel. Bu önemli aslında. Alpha Channel arka plan demek. Şu an arka plan siyah olarak görünüyordu. Şu Alpha Channel ve Straight Alpha aktif edersem arka plana daha açık bir renk kazandırabilirim. Veya istediğim herhangi bir şeyi de koyma şansım var. Bu şekilde.